Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada orduyu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. İlk olarak e, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş bugün Ordu'daydı. Bir dizi ziyaretlere katıldı. Onunla başlayacağız. E, Diyanet İşleri Başkanımızın ilk durağı Recep Kara Spor Salonu oldu ve burada dört yüz elli iki hafız için düzenlenen icazet törenine katıldı.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Ordu'da Recep Kara Spor Salonu'nda Ordu Müftülüğü'nce dört yüz elli iki hafız için düzenlenen icazet törenine katıldı. Hafızlara icazet belgesinin verildiği törene Vali Muammer Erol, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, İl Emniyet Müdürü Ahmet Acar, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Sadi Akman, Ordu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Timur, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları ve hafızların aileleri katıldı.
Yüreklerine ayet ayet Kur'an-ı Kerim'i nakşeden genç hafızlarımızın anlamlı icazet sevincine ortak olmak için bir araya geldik. Hamdolsun Rabbimize ki bizleri böyle kutlu bir anın şahidi kıldı.
Ordu'daki hafızlık icazet töreninde konuşan Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, nereden baksanız yarım milyon Kur'an hafızına sahip bir ülkeyiz dedi.
Dünyada ne Tevrat hafızı var, ne İncil hafızı var. Ama milyonlarca Kur'an hafızı var. Sadece ülkemizde icazetnamesini almış, hak etmiş, işte sizler gibi imtihana girmiş, başarmış iki yüz elli beş bin hafızımız var elhamdülillah. Bir o kadar da icazetnamesiz olan hafızımız var. Nereden baksanız yarım milyon Kur'an hafızına sahip bir ülkeyiz.
Erbaş, hafızların yıllarca büyük emek verdiğini, bundan sonra kendilerini daha iyi yerlerde görmek istediklerini aktardı.
İnşallah sizler de eğitimlerinizi tamamladıktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın mihraplarını, minberlerini, kürsülerini ya da Kur'an kurslarımızın sınıflarını hafızlığınızla zenginleştireceksiniz.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından icazet belgesi alacak hafızlar da çeşitli sureleri okudu. Ardından hafızlara Başkan Erbaş ve protokol üyeleri tarafından icazet belgeleri takdim edildi.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş gün içerisinde Altınordu ve Ulubey ilçelerinde ziyarette bulundu. İcazet töreninin ardından Altınordu ilçesinde Kız Kur'an Kursu açılışına katıldı.
Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, Ordu'da Kur'an kursunun açılışına katıldı. Bir takım temas ve ziyaretlerde bulunmak üzere Ordu'ya gelen Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, hafızlık icazet töreninin ardından Mustafa Yılmaz Bölge Yatılı Kız Kur'an Kursu binasının açılış törenini gerçekleştirdi.
Kur'an-ı Kerim'i anlamak için gayret edilen yerlerde bu bereket, bu rahmet her zaman yağacaktır. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin.
Erbaş'a Ordu Valisi Muammer Erol, Ordu İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek ve Kur'an Kursu yetkilileri de eşlik etti. Törende konuşan Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, çocuklarımıza en güzel ve en doğru şekilde Kur'an-ı Kerim öğretmenin gayreti içindeyiz dedi.
Kur'an-ı Kerim'i çocuklarımıza, neslimize en güzel ve en doğru bir şekilde öğretmenin gayreti içerisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesini neslimize, çocuklarımıza öğretmek için büyük bir gayretin içerisindeyiz. İşte bu Kur'an kursumuz bu amacımıza hizmet edecek bir mekan olacaktır.
Erbaş, kurdele kesiminin ardından yetkililerle birlikte Kur'an kursunda incelemelerde bulundu.
Erbaş Altınordu ilçesinin ardından ise Ulubey ilçesine hareket etti ve burada ilçe müftülüğü binasının açılışını gerçekleştirdi.
Ulubey İlçe Müftülüğü'nün yeni binasının resmi açılışı gerçekleştirildi. Törene Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da katıldı. Erbaş programda yaptığı konuşmada müftülükleri Mescid-i Nebi'ye benzetti.
Zannediyorum üç sene önce miydi temelini atmış idik. Bugün de açılışını yapıyoruz. Müftülüklerimiz İllerimizde ve ilçelerimizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın şubeleri, Diyanet hizmetlerinin organize edildiği, yönetildiği yerler. Hatta bu açıdan ben Peygamber Efendimizin Diyanet hizmetlerini yönettiği Mescid-i Nebevi'ye benzetiyorum müftülüklerimizi. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'den yönetti. Bizler de müftülüklerimizden yönetiyoruz.
Konuşmaların ardından kurdele kesildi. Açılışın ardından Ulubey Belediye Başkanı İsa Türkcan, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'a şehrin simgesi olan Serander maketi hediye etti.
Diyanet İşleri Başkanımızın ilimizde katıldığı programlar, açılışlar bu şekildeydi. Şimdi diğer gündeme geçelim. Zirai gündem, e, zirai don söz konusu biliyorsunuz. on iki on üç Nisan'da gece saatlerinde etkili olan zirai don nedeniyle fındıkta çok ciddi bir düşüş var. Hal böyleyken I N C'nin açıkladığı rekolteye bakmayın siz. Tarım ve Orman Bakanlığı sahada, hala ilçelerde çalışmalar devam etmekte. Mayıs ayının son itibariyle Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki gerçek rekolteyi gösteren rekolteye en yakın tahmini rakamlar ortaya çıkacak. Bir yandan Tarım Orman Bakanlığı çalışmalarını sürdürürken diğer yandan da Mecliste Zirai Don Tespit Komisyonu kuruldu. Komisyonda AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak da yer aldı.
Fındık dahil olmak üzere pek çok ürüne büyük hasar veren zirai donun etkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm siyasi partilerin katılımıyla oluşturulan Zirai Don Meclis Araştırma Komisyonu ilk toplantısını on dört Mayıs Çarşamba günü gerçekleştirecek. Komisyon, iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında yaşanan zirai don olayının etkilerini araştırmak, üreticilerin ve tarımsal ürünlerin uğradığı zararları tespit etmek ve gelecekte benzer olayların etkilerini en aza indirmek amacıyla kuruldu. üç ay boyunca sürecek çalışmalar kapsamında ziraat odaları, çiftçiler, üreticiler, Tarım ve Orman Bakanlığı'yla ilgili kamu kurumları komisyonda dinlenecek. AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak da komisyonda fındık üreticisinin sesi olacak. Milletvekili Kaynak, Ordu'da zirai donun etkilerinin ve fındık üreticisinin yaşadığı hasarın boyutunu komisyonda masaya yatıracak. Komisyonun saha araştırmaları sonrası üç ayda bir rapor hazırlayarak meclise sunması planlanıyor.
Komisyon ilk toplantısını yarın gerçekleştirecek ve görevler belli olacak. Başkan, başkan yardımcıları, sözcü gibi. Ardından ise çalışmaya başlayacak. Aynı Kartalkaya'daki faciayı araştırma komisyonunda olduğu gibi Zirai Don Tespit Komisyonu da e, mecliste kurulan komisyonda Zirai Don'la alakalı tüm gelişmeleri yakından takip edecek. Meclis boyutunda araştırmasını yapmış olacak. Amasya'da art arda depremleri dün ekranlara taşımıştık. Öğle saatlerinde önceki gün dört nokta dört ve dört nokta iki şiddetinde bir deprem meydana gelmişti arda arda.
E, konuyla alakalı deprem uzmanları konuştu. Aslında çok da iç açıcı şeyler söylemediler. Çünkü bu aktivitenin Kuzey Anadolu fay hattında bir depreme neden olabileceğini kaydettiler.
Amasya depremi Ordu'nun yanı başındaki tehlikeyi yeniden hatırlattı. Profesör Doktor Bektaş bin dokuz yüz otuz dokuz yılında meydana gelen ve Türkiye'nin en yıkıcı depremlerinden biri olarak kayıtlara geçen yedi nokta dokuz büyüklüğündeki Erzincan depreminin oluşturduğu devasa kırık hattının Amasya civarında sonlandığını hatırlattı. Kuzey Anadolu fayının bu bölgedeki karmaşık yapısı nedeniyle fay hattı burada at kuyruğu gibi dallanarak ilerleyişini durdurmuştu. Bu durum bölgenin enerji biriktirme potansiyelini artıran bir faktör olarak değerlendiriliyor. Bektaş sosyal medyadan yaptığı açıklamada sismik aktivitenin bu zonda devam ettiğinin altını çizdi. Uzmanlara göre bin dokuz yüz otuz dokuzda kırığın durduğu bu bölge hala aktif ve enerji biriktirme kapasitesine sahip. Amasya'da meydana gelen dört nokta altılık son deprem ve artçı sarsıntılarda bu devam eden aktivitenin bir işareti olarak görülüyor. Bu durum Kuzey Anadolu fay zonu üzerindeki sismik riskin halen yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Bilindiği üzere bin dokuz yüz otuz dokuz depreminde Ordu'da da birçok bina yıkılmış ve can kayıpları meydana gelmişti.
Ordu İl Sağlık Müdürlüğü rakamları paylaştı. Ordu'da yılın ilk üç ayında Ocak, Şubat, Mart aylarında altı yüz bine aşkın kişiye sağlık hizmeti verildi. Diğer taraftan randevuya sadakat oranımız ise yüzde doksanları aştı.
Ordu'da vatandaşlar sağlık randevularına sahip çıkıyor. İl Sağlık Müdürlüğü'nün paylaştığı verilere göre iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında Merkezi Hekim Randevu Sistemi üzerinden toplam altı yüz kırk bir bin iki yüz doksan üç kişi randevu aldı ve bu randevulara büyük oranda sadık kalındı. Ordu'da M H R S üzerinden randevu kapasitesi ise yedi yüz otuz bir bin yedi yüz kırk altı kişi olarak belirlendi. M H R S üzerinden randevu alıp zamanında sağlık kuruluşuna başvuranların oranı ise dikkat çekici seviyelere ulaştı. Açıklanan rakamlara göre iki bin yirmi beşin ilk dört ayında Ordu'da randevu sadakat oranı yüzde doksan virgül on iki olarak kayıtlara geçti. İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri bu sadakat oranının Ordu için sevindirici olduğunu belirterek randevulara zamanında gidilmesinin hem hasta yoğunluğunun azaltmada hem de hizmet kalitesini artırmada önemli rol oynadığını ifade etti.
Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısını Başkan Mehmet Hilmi Güler öncülüğünde gerçekleştirdi.
Büyükşehir Meclisi Nisan ayı toplantısı için bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı toplantısının ilk birleşimini gerçekleştirdi. Toplantıya Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler başkanlık yaptı. Toplantının açılışında konuşan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Güler bazı çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Şehir hastanemiz bitmek üzere. Çok yoğun bir çalışma içindeyiz. Millet bahçemiz e, çalışmalar, faaliyetlerine şey açısından, inşaat açısından faaliyetlerine başladı. Hafriyatı devam ediyor. Melet Köprüsü'ndeki faaliyetler başladı karayollarımızın. Onu da yakından takip ediyoruz. Lisanslı depo meselemizi sözünü aldık. Şimdi Ordu'da bir fuar yeri çalışması başlatacağız. Yeri tespit ettik. Bir A V M yapacağız. Hepiniz bu yatırıma e, katılabilirsiniz. Yani herkese serbest, herkese açık. Bir de pelet üretim tesisi de kuruyoruz şu anda. Fındığın kapsülünden e, dört bin beş yüz kalorilik peletler üretiyoruz.
Başkan Güler ayrıca çevre ve imar zabıtası uygulamasını başlatacaklarını söyledi.
Çevre ve imar zabıtası kuruyoruz. Çevre ve imar zabıtası. Bu, bunu da dikkat edelim. Kaçak yapılaşma ile ilgili maalesef gördüğümüz e, çok ciddi uygulamalar gördük. Hem afete dirençli kent yapalım diyoruz.
Havalimanında yaşanan mağduriyetler hakkında bir soruya da cevap veren Güler bu konuyla ilgili bir çalışma yaptıklarını söyledi.
Onu ciddi bir şekilde görüşüyoruz. Hatta bir C I P olayı var. C I P'yi de açacağız. Belki bir ilave bir yatırım daha yapacağız.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülüp oylanmasıyla sona erdi.
Altınordu Belediyesi Veteriner Hekimler Odası ile yaptığı protokol kapsamında sokak hayvanlarını kısırlaştırma çalışması başlattı.
Altınordu Belediyesi son yıllarda tüm yurtta olduğu gibi Ordu'da da popülasyonu giderek artan sokak hayvanlarının mevcut popülasyonunun azaltılması ve kontrol altına alınması için çalışmalara başladı.
E, iç dış parazit, uyuz, kuduz aşısı yapılmış onun.
Ha, iyi.
Karne işlenmiştir.
Tamam.
Bundan sonraki karnesi budur. E, ileriki yarınkinden itibaren başlayacağın ilaç da budur.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Ordu Veteriner Hekimleri Odası'yla imzalanan protokol çerçevesinde başlatılan kısırlaştırma seferberliğiyle birlikte sahipsiz sokak hayvanları ücretsiz olarak kısırlaştırılıyor.
Çünkü hatta
Kimse yok yani köpek.
Protokol kapsamında Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri koordinasyonunda gerçekleştirilen uygulamada sokak canlılarının kısırlaştırılma işleminin yanı sıra iç dış parazit tedavisi ve kuduz aşısı yapılıyor. Ardından kimliklendirme işlemlerinin ardındansa sahiplendirme süreci başlatılıyor. Böylece hem hayvanların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürmeleri sağlanıyor hem de kontrolsüz üremenin önüne geçiliyor.
Aşıları, bütün sağlık aşıları tamamlanıyor, kısırlaştırılıyor. Daha yani bilinçli olarak bizi yönlendiriyorlar.
Sokakta gördüğümüz hayvanlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve bunlara sahip çıkarken Ulaştepe'nin bize yardımcı olması, kısırlaştırmak gibi bir e, projeyi gerçekleştirmesinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Kısırlaştırma çalışmasından yararlanmak isteyen vatandaşlar dört yüz kırk dört kırk elli iki numaralı telefonu arayarak ya da Karapınar Mahallesi'nde bulunan Temizlik İşleri Müdürlüğü Sokak Hayvanları Kısırlaştırma Birimine bizzat başvurarak hizmetten faydalanabiliyor.
Ünye ilçesinde Hemşireler Haftası münasebetiyle program gerçekleştirildi.
Ünye'de on iki on sekiz Mayıs Hemşireler Haftası dolayısıyla anlamlı bir program düzenlendi. Ünye Belediyesi ve Ünye Devlet Hastanesi işbirliğiyle gerçekleşen programa Kaymakam Ayhan Işık, Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı ve sağlık çalışanları katıldı. Ardından Başkan Tavlı ise hemşirelik mesleğinin fedakarlıkla icra edildiğine dikkat çekti. Pandemi döneminde gösterdiğiniz özveriye şahidiz, Allah sizleri başımızdan eksik etmesin dedi.
Gecenin bir vaktinde, günün herhangi bir saatinde insan hasta olduğunda canı tamamen tükenmiş oluyor. Dokunsanız patlayacak, pimi çekilmiş bomba gibi oluyor. Böyle bir hastaya sabırla, şefkatle yanaşarak, onu yumuşatarak, onun acısını dindiren tarafınız var. Onun için Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Program otuz beş yılı aşkın görev yapan hemşire ve ebelere plaket takdiminin ardından pasta kesimiyle sona erdi.
Hayatını kaybeden Fatsa Belediyesi personeli Recai Kadıoğlu bugün düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Fatsa Belediyesi çalışanlarından Recai Kadir Kadıoğlu uzun süredir tedavi gördüğü amansız hastalık sonucu hayatını kaybetti. otuz yılı aşkın süredir Fatsa Belediyesi'nin İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde görev yapan Kadıoğlu için belediye binası önünde cenaze töreni düzenlendi. Merasime Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, başkan yardımcıları, meclis üyeleri, Kadıoğlu'nun ailesi ve mesai arkadaşları katıldı. Başkan Kibar konuşmasında Kadıoğlu'nun dürüstlüğüne ve çalışkanlığına vurgu yaparken biz kendisinden razıyız, Allah rahmet eylesin dedi.
Bugün burada vefat eden Kadir Kadıoğlu çalışma arkadaşımızın Vedası için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepimiz hüzünlüyüz. Kendisi otuz yılı aşkın bir süredir Fatsa Belediyesi çatısı adı altında hem vatandaşlarımıza hem de şehrine hizmet etmiş. Çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, yardımseverliğiyle kendisinden razı olduğumuz arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. dokuz ay önce yakalanmış olduğu amansız hastalığa çok mücadele verdi. Rabbim mekanını cennet eylesin.
Başkan Kibar'ın yaptığı konuşmanın ardından helallik alınarak merhumun cenazesi Baba Ocağı Meşebükü Mahallesi'ne götürülerek kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Ünye Emniyeti tarafından tefecilik operasyonu gerçekleştirildi. İlçede altı iş yerinde ekipler tarafından arama yapıldı. Ve bu iş yerlerinde altı ikamet noktasında yüz otuz iki bin dokuz yüz seksen Türk Lirası nakit para, yirmi beş adet muhtelif kredi kartı, üç senet defteri, on bir muhtelif senet, yüz adet fişek, iki adet şarjör, bir adet alacak borç defteriyle ele geçirildi ve üç şüpheli gözaltına alınırken ikisi tutuklanarak cezaevine kondu. Ünye'de gerçekleştirilen tefecilik operasyonunda. Devam ediyoruz. Bolaman Havzası projesi kapsamında Ordulu arıcılara kırk sekiz üreticiye iki bin dört yüz kovan destek yapıldı.
Tarım Orman Bakanlığı ve DOKAP işbirliğinde yürütülen Bolaman Havzası projesi üreticinin yüzünü güldürdü. on iki ilçede kırk sekiz üreticiye iki bin dört yüz arılı kovan teslim edildi. Kovan desteğinin yanı sıra üreticilere polen ve propolis tuzakları da verildi. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, projenin yüzde yetmişinin hibe destekli olduğunu ifade etti.
Son olarak Bolaman Havzası projesi kapsamında yürüttüğümüz bir alt projeyle arıcılarımıza, kırk sekiz arıcımıza ellişer adet arılı kovan vermek suretiyle toplam iki bin dört yüz kovan dağıtımını gerçekleştirdik. Bu Bolaman Havzası projesi kapsamında uygulanan bu projenin yüzde yetmişini proje kapsamında maliyetlerin karşıladık. yüzde otuzunu ise çiftçi katkısı olarak aldık. Böylece e, Bolaman Havzası'nda kalan ilçelerimizdeki arıcılarımıza önemli bir destek sağlamış olduk. Daha öncesinde gene Bolaman Havzası projesi kapsamında bu bölgedeki, bu havzadaki arıcılarımıza e, varroa ilacı e, dağıtmak suretiyle varroa parazitine karşı toplu mücadele yapılmasını sağlamıştık. E, amacımız arıcılık sektörünü daha da büyütmek ve bu sektörün ilimiz ekonomisine olan katkısını artırmak istiyoruz. Bunun için de gerek bakanlığımız kaynakları, gerek e, DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'ndan sağlanan kaynaklar ve yine Bolaman Havzası projesini, projesinden sağlanan kaynaklarla hem e, bal üretimini, e, hem e, balın yanında diğer arı ürünlerinin üretimini artırmak ve sektörü daha da büyütüp il ekonomisine daha fazla katkı sağlamasını e, temin etmeye çalışıyoruz.
Malum önümüzde Kurban Bayramı var. Bayram yaklaştı. Hal böyle olunca Tarım ve Orman Bakanlığı da geniş çaplı önlemler aldı. İşte il il kurban pazarlarında alınacak önlemler.
Tarım ve Orman Bakanlığı Kurban Bayramı öncesinde hayvan hareketlerinde yaşanacak artışın neden olabileceği bulaşıcı ve salgın hastalıkların engellenmesi amacıyla kurban satış ve kesim yerlerine ilişkin önlemler aldı. Bu kapsamda menşelerinde salgın veya bulaşıcı hayvan hastalığı bulunan, kayıt altına alınmamış, kulak küpesiz ve yanlarında sığır cins hayvanlar için pasaport, koyun ve keçi türü hayvanlar için nakil belgesi bulunmayan hayvanların sevkine, alınıp satılmalarına ve kesilmelerine hiçbir surette izin verilmeyecek. Nakil araçlarına kapasitenin üzerinde hayvan yüklenmesine, hayvanların nakliye sırasında yaralanmalarına veya gereksiz yere acı çekmelerine neden olabilecek araçlarla sevkine müsaade edilmeyecek. Sağlık raporu olmadan iller arası hayvan nakleden hayvan ve araç sahiplerine ilgili kanun çerçevesinde işlem yapılacak. Kurbanlık satış yerlerinde bulaşıcı, salgın hastalık veya sebebi belli olmayan hayvan ölümleri görüldüğünde ilgililerin mahallin mülki idare amiri veya il ve ilçe müdürlüklerine bildirmeleri gerekiyor. Kurbanlıklar şehir ve kasabalarda bakanlıkça onaylanmış kesimhanelerde ve köylerde, önceden belirlenmiş kesim yeri bulunmayan yerlerde ise kişilerin kendi bahçelerinde usulüne uygun olarak ve çevreye zarar vermeyecek şekilde kesilebilecek. Kurban kesim yerlerindeki atıkların, kanlı organların herhangi bir şekilde çevre kirliliğine sebep olmalarının engellenmesi için gerekli önlemler alınacak.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.